Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz ve uzun zamandır aranızda yoktum. Ortalama 10 gün herhalde oldu olmadı arkadaşlar. Şimdi 10 günlük süre zarfında <coughs> kusura bakmayın. <coughs> Hala arkadaşlar hastalığım üzerimde. 10 gündür gerçekten bir hastalık nedir bu diyeceksiniz. Ya gribi bir yandan, bunun yanında kulak ağrısıdır, diştir, bilmem nedir derken yazı dolu dolu rezilliklerle geçirmeye çalışıyoruz. Bunun üzerine bir de ekstra olarak tabi sıcaklıklarla baş etmeye çalışıyoruz derken arkadaşlar gerçekten ama gerçekten rezil durumdayız <laughs> diyebilirim. Neyse velhasıl kelam arkadaşlar, bugün aranızda bulunabildim. Geçmiş olsun dileklerini ileten tüm arkadaşlara da teşekkürler bu arada. Discord'dan, Instagram'dan bayağı yazan vardı. Teşekkürler. Bugünkü bölümümüzde fazla arayı da açmak istemedim. Geldik abi, sezon bitmiş. Sezon ödüllerinin tamamını bir toparlayalım. Ne yapabiliriz? Tüm hesapları da beraber bir gezelim. Totalde de bir 500 milyona yakın bir ganimet harcarız diye düşünüyorum. Tabii ki bu tamamen abi kaç milyon olacağına bağlı olarak ilerleyecek ve en azından en önemlisi aslında tüm hesaplarımızı genel durumunu beraber görmüş olacağız. Çünkü baya bayağıdır hani tüm hesaplar bölümünü çekmiyordum. Bugüne kısmetmiş, bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi dostlar, videonun başındayken de sizler de birer destek amaçlı like'ınızı atmayı unutmayın. Günlük olarak da Clash of Clans şeylerimiz gelecek diyeceğim ama diyemeyeceğim. Neden diyeceksiniz? Yazın içerisinde olduğumuz için sıcaklardan dolayı ve iş yoğunluğumun fazla olduğundan dolayı arkadaşlar videoları artık sıklıkla atamayacağım gibi duruyor. Nasıl diyeceksiniz? Haftada 1 veya 2, maksimum 3 olabilir diye düşünüyorum. Çünkü iş yoğunluğum aşırı derecede fazla. Bilmeyen dostlar için iş değişikliği yapmıştım ve şu an uluslararası bir firmada çalıştığım için baya baya bir yoğunum, onu belirteyim ve bugünkü konumuza odaklanalım. Buyurun. Şimdi arkadaşlar Kuvayi Milli hesabına başladım. Kuvayi Milli hesabında bir inşaatçımız boşa çıkmış. Genel ganimetleri de toparladıktan sonra elimden geldiği kadar maxlamaya çalıştım. Tabii ki bu süre zarfında hesabı. Sadece kralım kalmıştı. Bunun yanında öküze kadar da her şeyi bitirdim. Kafam rahat işin açıkçası. Halihazırda da lig basılmamış mı? Ligi de ben birazdan basarım. Bunun haricinde egzem bir durum yok. Bir inşaatçımızı çalıştıracağız. O inşaatçıyı da çalıştırmadan önce şuradan biraz iksir var mı abi? İksir yokmuş. Şuradan yenilendi mi? Eğitim iksiri gelmiş. Tamam. Ha, değer mi ya? Ulan arkadaş onu da almak istemedim şimdi bak. 20K ya. 20K için beni uğraştırma diyeceğim ama mecbur arkadaşlar ve fazla da olduğunu düşündüğüm için burada baskı madalyalarını harcayabilirim. Hatta şunlardan da biraz alayım abi, elimde kalsın. Yarın bir gün aha, hayvan iksiri gelmiş. Alırım vallahi, şunları da alayım. Hatta bir tane fazla kaldı. Duvar yüzüğü. Şimdi benim gibi olabildiğince baskın madalyanız fazlaysa mecburen gidip duvar yüzüdür, ıvır zıvıra para veriyorsunuz arkadaşlar. Yani fazlaysa verin, yoksa da yapacak bir şey yok gerçekten. Şimdi ben burada bir tane öncelikle duvarı Abi şöyle iksirle basalım. Daha sonra duvar yüzüyle iki tane mi basabileceğim? Aynen. Üçüncü basabiliyor muyum? Basamıyorum. Duvarım da az kaldı zaten. Bir bu uç kısım kaldı arkadaşlar. Onun haricinde başka bir yer yok. 9 milyon 300 bin altınım var. Ne yapabiliyorum diye baktığımda abi hiçbir şey yapamıyorum. Sadece 10 milyon olduğunda ulan boşu boşuna verdireceksin ya. Valla boşu boşuna verdim şu an var ya. Zaten savaşları yaptığımda her halükarda ganimetin fazla fazla kalıyor ama videonun içindeyiz. Madem şu inşaatçıyı çalıştırmadan da çıkmak olmaz. Buraya kadar gelmişken şuraya da bir bakayım. Tamamdır, iki tane de inşaatçım boşta. Depoları bitirelim ya. Hatta bir dakika, savaş helikopterim 22 olmuş. Bunu 23'e atayım abi. Daha sonra bir tane de şöyle sonda basayım çıkayım. Burayla işim bitsin arkadaşlar. Ve diğer direkt arkadaşlar ikinci hesabımıza geçelim. Şehrazat hesabından devam edeceğim. Bugün olabildiğince tüm hesapları tek tek gezeceğim dediğim gibi arkadaşlar. Şu sezon ödüllerini tamamını beraber ezelim. Bak geçen sezondan da kalan ödüller varmış. Onları almışız, tamam, Allah Allah. Onları bekletmişiz demek ki şimdiye kadar beklemiş. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan alabileceğimiz bir şey var mı diye hayvan iksirlerini stoklayalım. Biliyorsunuz zor geliyor. Geldiği takdirde de stoklamak gerekiyor ki ben öyle yapıyorum. En mantıklısı da odur. Lig olduğu için hero basamayacağımı belirteceğim. Tüm hesaplardan hero basmayacağım arkadaşlar. Tamamen biraz savunma mantığına abanabiliriz. Şurada laboratuvarımı bir kontrol edeyim. 5 gün süresi varmış ki PK basılıyor. O da o kadar benim için önem arz etmiyor. Ama ve lakin kahraman kitabım var mı? Bir dakika bir bakayım. Kahraman kitabım ah be olsaydı çok iyi olacaktı. Neyse duvar yüzükleri yine biraz kullanalım arkadaşlar. Bir tane istiyor zaten. Şöyle duvar. Oo abi çok iyi. Bir dakika. 10 tane duvar yüzüyle bas. Arada bak bir tane de kaynadı. Tamam çok iyi. Şunları seçersin hepsini. O gene kurtarıyor. Ulan çok iyi lan. Baya baya da biriktirmişim ha. Vallahi. <laughs> Şu an ben de şaşırdım arkadaşlar. Duvar yüzü baya birikmiş. Bas abi bas bas geç. İksirleri de harcayacağım. Tamam. Çünkü laboratuvarla şu nokta için işim yok. Biraz ezelim abi. Tamam yeterli. Diğeri kalabilir. 7 milyon altınım var. Bunun 6 milyon 100 binle okçu kulesine basabilirim bence. Okçular daha önem arz ediyor. Giga Tesla falan filan bunlar beklesin ya. Çok da önemli değil. Tamam. Şimdi buradan kurtulduk. Bir de yan tarafına bakalım. Abi ganimet ganimettir. Şurayı toparla. Şuradan da 14 yeşil taş bereket versin abi. Hemen şuraya bakalım. Vallahi şöyle maden maden basacağım. Zaten kurtarmıyor bir şey. Boşta durmasından iyidir bence. Tamam. Burayla işim bitti herhalde. Şunu da toplayalım. Ligi başlatmışlar mı? Başlatmışlar. Güzel. Bu arada arkadaşlar 3 klanımızda da üye alımları oluyor. Eğer ki aktif bir klan arıyorsanız açıklamalarda Discord adresimiz var. Oradan aramıza katılabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Şimdi Junior Seydi. Ödül alınmış. İnşaatçı boşta yok. Ne zaman gelecek? 10 saat sonra ve 16 saat sonra. O zaman buna dokunmaya da gerek yok diye düşünüyorum.
Şöyle alabileceğim bir şey var mı? Araştırma iksiri bence alalım. Dost hayvan iksiri şundan da alayım. Bereket versin abi. Şöyle sağını solunu da toplayayım gelmişken. Bu hesapta belediye binası 12 noktasında arkadaşlar. Yakın zamanda geçtim ama kraliçe 52'ye atılmış. Ufak ufak ilerliyor. Yani yakın zamanda ben bunların hepsini max'a dayamayı düşünüyorum ama biraz tabii ki zaman alacak şeyler olduğu için biraz da vakit kaybetmemeden hesaplara abanmak gerekiyor. Zorlu bir süreç. Kolay değil ama ve lakin imkansız da değil. Öyle de bir gerçek var. Junior CD hesabına başarılar dileyelim. Bak şurada da bir tane şey kalmış. Ha, taş kutusu. Oha oğlum, 10.948 yeşil taşım mı olmuş? Onu bir 11.000'e tamamlayabilir miyiz? 11.000'e tamamlayalım seni, gel. Aha da iki tane daha. Ulan iki tane, bir dakika. Bir tane iksir satalım. Tamam mı? Gelmişken tamamlayalım be. Şöyle saat kule iksiri 11.000. Valla 10 numara cillop gibi oldu. 11.000 yeşil taş severim. Bu arada Şehrazat'ta kaç vardı ya? Bir daha bakacağım. Onda hiç dikkat etmedim. Tekrar geleyim. 11.407 de bunda. Of abi, hesaplarda canavar gibi yalnız yeşil taş birikiyor. Net. CGkose hesabına geçeyim. Sıcaktan arada suya abanacağım, kusura bakmayın. Şimdi CGkose hesabındayız. Ganimetler gelmiş. Güzel. Şurayı da bir toparlayayım. Bir tane inşaatçımız var. 9323'te yeşil taş bunda var. 10K'ya tamamlar mıyız ya? <coughs> Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Hala hastayım ya. Vallahi var ya, ben sırf bundan dolayı video çekmeyi düşünmüyorum. Yani şu hastalığı atana kadar ama fazla da arayı açmamak istedim işin açıkçası. Bugün aranızda ondan dolayı bulundum. Her şeyin kitabına kadar varmış lan. Oha. Bak bunları ben de hatırlamıyordum ha. Bas abi. Sat sat sat, 50 taş bereket versin. Kaynak iksiri sat. Şunları da sat. Bunların hepsi arkadaşlar var ya, gerçekten Supercell'in bize sunduğu nimetler diyebilirim. Neden bunu diyorum diyeceksiniz. Abi baskın madalyasından resmen bok gibi yeşil taş geliyor ya. Net söylüyorum bu arada. Bak gene birikmiş. Al abi şunları da al. Saat kule iksiri al abi. Bereket versin. 150'leri almaya gerek var mı? Şunu al. Tamam. 150'leri de al abi. Of. Şurada da 150 var. Al bunları da al, satarız. Çok güzel. İnşaatçı kavanozu al abi. 150. Ha, bunların hepsi yeşil taş. <coughs> Ya gene kusura bakmayın. Vallahi video boyunca böyle gidecek herhalde. Şunları satayım ya, ben bunları kullanmıyorum. Sat abi, şunu da sat. Şimdi eğitim iksiri 4 tane daha, 40 taş demek, bereket versin. Sat abi. Şu ne? Güç iksiriyle işimiz yok ya. Sat bunları da sat. 50 taş da oradan. Bereket versin. Araştırma iksiri lazım olabilir. Saat kule iksiriyle işimiz yok. Bunları da sat. Bereket versin abi. Kahraman iksiriyle işimiz yok. Sat abi.
Ona da bereket versin diyelim ve 9783 yeşil taş kaldı. Güzel, nefis. Şimdi laboratuvarım ne durumda abi? Laboratuvarı görebilir miyim? Okçu yükseliyor. Demek ki iksirimi bekletebilirim. Hatta bir tane duvar basayım ya, dur. Biraz eriteyim. 500 istiyormuş zaten, bir şey de değil aslında var ya. Bu hesabın durumuna da bir beraber bakalım. Buraya kadar gelmişken. Şimdi yeşil taş kutusu var mı? Şöyle bir keseyim abi sağa solu. Sanırım yok. Aynen göremedim. Okey to. Burayla işimiz kalmadı. Hero basamıyorum ama şöyle 5 milyonu verip bir tane kuleyi basabilirim. Tamam, bomba kulesini bastık. Burayla işim kalmadı arkadaşlar. CGKOSE hesabı da belediye binası son bir noktasında 48 kraliçe 43 de kralla beraber devam ediyor. Bence iyi noktada, onu da söyleyebilirim. Yani yavaş yavaş bunlar da 12'ye kadar hazırlık yapacaklar. Yan tarafına geçelim. <coughs> Evet. Şurayı da ufaktan toplayalım. Bereket versin diyerek hemen şu saat kuleyi niye çalıştıramıyorum? Ha pardon lan, yanlış yere tıklıyormuşuz. Evet. Şifa kulübesi, savaş makinesi. Savaş makinesini bas abi. O daha önem arz ediyor. Şuradan çıkalım. Bu hesabı seri şekilde bitirdikten sonra Pilitos hesabına geçebilirim. Şimdi Pilitos'ta patikli hesabını biliyorsunuz. Belediye binası 15'e erken şekilde attım ve abandığım hesaplardan biridir arkadaşlar. Onu belirteyim. Onun haricinde eleştirilerimizi bu yönde yapabiliriz. Şimdi buraya kadar okeyken 4 inşaatçım boşta abi. Burada iyi derecede destek almak gerekiyor. Şimdi hero basamayacağız zaten. Lig başladı. Ondan dolayı şöyle deponun birini basayım abi. Arkasından depodan sonra altınla ne basabilirim diye ona bakayım. Cehennem kulesi vesaire derken düşük birimlerden giderek 3 inşaatçıyı da çalıştırabilirim. Bu da ne demek oluyor? Okçu kulesi 2 milyon istiyormuş. Bas abi. Geleyim tekrar. Hava patlatıcına gerek yok. Bomba kulesini basalım ama. <coughs> Şimdi 2 milyon altına daha bir çalışma yapmamız lazım. Bomba kulesi. Bunu da bastıktan sonra arkadaşlar burayla işimiz kalmıyor. Şöyle sağa sola bir toparlayalım. İnşaatçı kışlası. Bas abi. Tamam. Okey to. Burayla da işimiz bitti arkadaşlar. 3 gün sonra da buranın görünmezliği açılıyormuş. Aa ulan bak taş kutusu kalmış. Neyse sağlık olsun, canımız sağ olsun diyerek burada da 3996 baskın madalyası bizi bekliyor. Güzel. Onu yeriz abi. Burada da 4400'e yakın taş birikmiş. Gelelim üzümlü kekim patikli penguen hesabına. Bak patikli pengueni Pelitos'tan daha çok abanıyorum. O daha hızlı şekilde ilerlemesi için. Şimdi buraları toparladıktan sonra öncelikle laboratuvarım ne durumda? Seni bana onu göstermen lazım abi. Bence bir şey çalışmıyor. Aynen de çalışmıyor herhalde. Hadi abi açıl. Aynen çalışmıyor. Şimdi laboratuvar çalıştırmamız lazım.
Bebek ejderi basılabilir. Görünmezliği bassam daha iyiydi ama bebek ejderi de işimi görür ya. Vallahi hiç beklemeden bebek ejderi yapıştırıyorum arkadaşlar. Onun haricindeki noktalarda ise şuraları bir toparlayalım. Bir tane inşaatçım var. Hero basamayacağım için 8 milyon altına mantıklı olarak şöyle X yayını basayım abi. Bu da 7. seviyeye gitsin. Bu arada şaka bir yana bu hesap iyi gelişti ya. Bunun bir ayrı serisi var arkadaşlar bilmeyen dostlar için. O seriyi devam ettireceğim yakında. Çünkü Kraliçe 45'e kadar geldi. Koruyucu 26 bandında, şampiyon da 10'da devam ediyor. Hızlı hızlı ilerliyor vallahi ha. Şaka bir yana sevindim yani. 4589 baskın madalyası bizi bekliyor. Tamam güzel abi. <coughs> Evet şimdi bir yan tarafa geçelim. Hemen şuraları bir toparlayalım abi. Güzel. Şuraya geldiğimizde ne yapabiliyoruz? Önemli olan o. Muhafız kulübesini bas abi. Tamam. Burada işim kalmasın. Penguen hesabına güle güle diyerek elveda diyorum sana. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. Valla seri seri geçiyorum ki arkadaşlar hem sıkmayalım hem de tüm hesaplar ne durumda. Valla biraz bakınalım dedim. Amaç ah ah izle demeyeceksin ya. Geç abi geç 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 geç. Oyuna gir oyuna. Onunla işimiz yok. Tamam. Evet şimdi gelelim. Ali Köse 1. Şimdi Ali Köse 1'den başlayacağız. 4'e kadar da seri şekilde ilerlememiz olacak arkadaşlar. Bu hesaplar troll hesaplar olduğu için hiç önem arz etmiyor. Neyi yükselttiğimin bile önemi yok aslında. Ama tabii ki şöyle önemli birimlere de ağırlık vermek gerekiyor. Burada artık şifayı basmak istiyordum. Şifayı basayım. Daha sonra iki inşaatçım var. Burada tabii ki kara kışlayı da hızlı şekilde basarak atıcıyı açacağım abi. Daha sonracıma cehenneme havası olması derseniz tabii ki cehennemden yana kullanacağım bu şansımı. Hero'ları bassam iyi olurdu ama şu an karakterim kurtarmadığı için onları basamıyorum. 3600 güzel. Burada da güzel birikmiş. Yeşil taş noktası 1887. Gelişen ufak nadir hesaplardan biridir arkadaşlar. O da ufak ufak arkadan gidecektir. Şimdi saat kulemi de şöyle basayım. Şurada da şurayı topladıktan sonra 10 numara 5 yıldız. Şurayı da al abi. Tamam. Ali Köse 5, Ali Köse 1 hesabı. 34 seviye kraliçe ile beraber kralı kaçtı abi bunun. Hemen şöyle bir göreyim ya, profilden baksana. Heh, tamam. 34'e gidiyor. Yani belediye binası 10 olmasına rağmen arkadaşlar hızlı şekilde yol kat edecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Bunlar zaten benim baskın için aslında kullandığım hesaplarda ama baktım iyi gidiyor abi, geliştirdim hesapları, gelişe gelişe ilerliyor yani. Evet şimdi gelelim <coughs> Ali Köse 2 hesabına. Öncelikle tabii ki laboratuvara bakmak lazım. Abi seri şekilde gelmen lazım. Laboratuvar neredesin? <coughs> Abi laboratuvarı göremiyorum. Heh tamam. Neyi basabiliyoruz? Ejderi bastık bastık. Güzel. Dondurmayı basmam lazım. Hemen abi dondurmayı bekletmeden yapıştırıyorum. 3 inşaatçım var. Onları dengeli şekilde dağıtmak için ufak birimlerden yükselterek başlayalım. Okçu kuleleri önem arz ediyor bence. Bir tane de okçu kulesi basarsam çok iyi olacak ama basamıyorum. Neredesin abi?
Abi ne basalım ya? 500k kalmış. İskelet tuzağı tuzak top. Neyse bunu da topa verelim. Biraz oradan oyalaşsınlar diyelim. Şuradan biraz yükseltme yapmamız lazım. <coughs> Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın ya. Sırf arayı açmamak için bugünkü videoyu aksatmak istemedim. Umarım rahatsızlık vermiyoruzdur. Şöyle oyunumuza odaklanalım biz. Ali Köse 2 hesabıyla işimiz bitti. 3'e geçelim. Tamamen sırayla gidiyorum arkadaşlar. Çünkü içerisinde belediye binası 15'ler de olacak. Diğer hesaplarım da olacak. İlerlemeye beraber devam. Bu hesaplarla savaş yapmadığım için birer milyon görüyorsunuz ama arkadaşlar normalde dediğim gibi baskın için kullandığım hesaplar, hani girip de savaş yapayım, ganimet kasayım diye çabaladığım hesaplar değil. Hani gördüğünüz gibi random direkt kafama göre basıp çıkıyorum. Hani ne basarsam kârdır kafası vardır ya. Biraz aslında tamamen o. Onun haricindeki durumlarda ise zaten egzem bir durum yok. Yavaş yavaş arkada ilerleyen narin hesaplarımdan birkaçıdır diyebilirim. Bunu da mesela belediye binası 10'a atmışım. Dedim abi atayım yavaş yavaş yükselsin ya. Her halükarda zaten abanacağız. 150 daha ver. İksirleri bitir abi. İksirleri yemek için bastım arkadaşlar bunları. Tamam, bir inşaatçımı da şöyle 750K'yı Okçu Kulesi'ne verelim. Tamamdır. Şurayı topla, şurayı topla, şuraya geç. Buraya geldim gibi ufaktan şunları topladıktan sonra şöyle bir topu basayım da hiç de vakit kaybetmeyeyim ya. Ali Köse 3 hesabına elveda diyerek Ali Köse 4 hesabına gelelim. Bu hesapları biliyorsunuz zaten. Bırakın baskın yapmayı. Yani ligle mikle hiç uğraşamam. Kılıç'ın yeni geleceği. Geçelim abi. Bunun da mücadelesi geldi. Bildiğiniz gibi ben çalıştığım için gidip de mücadeleleri artık çekemiyorum. Ondan dolayı oralara ağırlık veremiyoruz abi. Daha sonra niye mücadele gelmedi? Niye öyle oldu? Yan battı, çamura battı muhabbeti yaşamayalım. <coughs> Evet. Burada bir şey yükseltebiliyor muyum? Yok abi. Kara iksirler kalacak. Kara iksirlerle hero'ları daha sonra yükselteceğim. Hatta ve hatta bir dakika. Lan alamıyorum. Allah Allah, ne yaptım ben? Yemişim demek ki. Allah Allah. O zaman şunları komple seçip 3 milyon vereyim abi. Şunu da seçeyim. 1 milyon çıkmaz değil mi? Çıkmıyor. Şura. Tamam. Bak eridi bitti. Altınla ne basabilirim? Altınla hiçbir bok basamıyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Toplayıcı bas. Hiçbir şey basmamaktan iyidir abi. Gidip de benim gibi ya oturayım da ganimet kasayım demiyorsanız abi toplayıcı basın geçin ya. Normalde tabii ki basmak mantıklı bir iş değil ama yani hiç de durmasından iyidir. Benim gibi çöp hesapsa toplayıcı bassın. Sıkıntı yok. Gelelim Egze hesabına. Egze de belediye binası 15'teki hesaplarımdan biridir arkadaşlar. Bilmeyen ki dostlar için. <coughs> Abi o kadar mı girmedim oyuna ya? Baskı madalyasını bile yeni gördüm. Neyse. Oha, 4 inşaatçım boşta.
Bak belediye binası 15 full hesap. Yani tamamen full değil tabii ki. Şöyle bir bakayım. Kraliçe full, koruyucu full, kral. Oo. Şampiyon full, kral kalmış. Bunu da iyi ilerletmişim ya. Fena gitmemiş ki. Vallahi ben bir an çok geride sandım ama çok da kötü değilmiş yani. Onu gördüm. İyi oldu bu. Bir bebek ejder akar o zaman. Hatta bebek mi bassam, şifacı mı bassam? Bebek basayım abi. Ufaktan gelişsin. Muhtemelen zaten bir tane şey çalıştırabileceğiz. Bir dakika. Şuradan takviye alabilir miyim? Aynen. Bir tane inşaatçımız mantıklı bir alana gitsin. Aslında bir gizli testlerim kalmış. Bir şey de kalmamış. Diğerleri de basılır ufaktan. Başka da inşaatçılarımı çalıştıramıyorum bu hesapta. Bir yan tarafına geçelim. Şöyle bir toparlayalım abi. Bir inşaatçım var. Onu da şöyle altın madene verelim ya. Biraz madenden ganimet üretsin bize. Eksi hesabı bu kadardı. Bununla uğraşmayacağım daha fazla. Siri ne oldu oğlum? Siri ile işim yok ya. Siri gider misin? Heh. Tamam. Egze sana güle güle diyorum. Nefer'e geçelim. Nefer de gerçekten ilk göz ağrılarımdan. Şimdi bak bunda da savaş yapmamışız. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. İnşaatçı da boşta yokmuş. Vay. İyi, inşaatçıyı boşta bırakmadıysam iyi abi. 15 yeşil taş geldi. Bereket versin. Çalıştır takviye kampı bas abi. Başka bir şey basabiliyor muyum? La püskürtücüyü bas gitsin ya. Bunda 6. inşaatçım vardı değil mi? <coughs> Ha yokmuş. Neyse çok da önem arz etmiyor ya. Tamam buralarda başka işim yok. Neferden çıkalım. Kösegiller. Kösegillerden sonra bir de Hürrem'e bakarız arkadaşlar. Bence işi bitiririz. Bak gene sesim gitmeye başladı. <coughs> Koruyucuyu basamayacağım. Diğerlerini de basamayacağım. Okçu kulesini basalım abi. Şunları da bir toparlayalım. Peki iksire ne yapabilirim? Laboratuvarım da doluymuş. Koruyucu lig var ya. Yoksa seni basardım da. Koruyucuyu basamayacağım. Abi o zaman maden basacağız. Aynen. Maden basacağız. Yapacak bir şey yok. Boşta durmasından iyidir arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Oturup da şimdi saatlerce ganimet kasamam usta. İşim gücüm var. <laughs> O kadar da netim yani. Şöyle şunu da bas abi. Tamam. Kösegillerde bitiriyorum ve son olarak Hürrem Sultan'a giriyorum arkadaşlar. Bununla beraber de tamamen tüm hesaplarım bitmiş oluyor. Diğer harici de hesaplar zaten benim değil. Onları da biliyorsunuzdur belki. Yani sadece benim hesaplarımda 5 inşaatçı ve hiç elimde ganimet olmayan ben.
Topla abi şunu. Altınla bir tane havan basabiliyormuşuz. Başka da hiçbir cacık yapamıyoruz arkadaşlar. Evet, aynen öyle. Aynen. Bu zaten bağış hesabı olarak kullandığım için arkadaşlar çok da önem arz etmiyor benim için. Şurayı bir hızlandıralım. Altını yememiz lazımmış öncelikle. Ezci bas abi. Daha sonra şöyle bir de maden basalım. Boşta durmasın. Tamamdır. Arkadaşlar tüm hesaplarımızı gezdik. Vallahi baya baya ganimetin dibine vurduk. Elimizden geleni yaptık. Hastalık hastalık vardı ama umarım affola diyelim. Kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Umarım aksatmadan diğer videolar da gelir diyelim. Ve bugünkü bölümü sonlandıralım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşürüz. Bay bay.